Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar yine güzel bir haberle karşınızdayım. Size ücretsiz multiplayer duyurusunu yapmak için buradayım. Bu arada beni ilk defa izleyen arkadaşlar ekranı küçültüp aşağıdan abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Olduysanız çok teşekkürler. Önceki videolardan gelen abonelerime de çok teşekkür ederim. Şu an bu videoyu çekerken iki bin sekiz yüz altmış aboneyiz. Darısı üç bin aboneye diyelim. Dilerseniz videoya geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Warzone sezon dört güncellemesi geldi ve birçok yenilik de oyuna dahil oldu. Ama hepimizin beklediği tek bir soru vardı. O da multiplayer modu gelecek mi? Evet arkadaşlar, bugün akşam sekizde ücretsiz multiplayer etkinliği geliyor. Resmi sitesinde de yayınlandı. Tam üç gün bizlerle olacak ve on beş Haziran akşam sekizde bitecek. Yeni gelen Scrapyard haritasını da burada deneyimleme fırsatı bulabileceğiz. Gelelim multiplayer etkinliğinin önemine. Arkadaşlar bu etkinlikle açamadığınız operatörlerinizi açabilirsiniz. Silahlarınızı çok hızlı geliştirebilirsiniz. Battle Pass seviyenizi de çok hızlı geliştirebilirsiniz. Silahlarınızı altın kamuflaj gibi özel kamuflajları hızlıca açabilirsiniz. Bu yüzden bu etkinliği kesinlikle kaçırmayın diyorum. Ayrıca bir haber daha vereyim. Discord'da neredeyse bin kişiye ulaştık. Çok güzel oyunsever dostlarla beraberiz. Güzel bir multiplayer turnuvası yapacağız. Bu turnuva kaydedilecek ve maçları kısa kesitlerle kanalımızda yayınlanacak. Şampiyon olan takımın videosu da kanalda paylaşılacak ve Discord sunucumuzda şampiyonlar etiketi kazanacaklar. Turnuvayı kaçırmamak için Discord adresimize bekliyorum. Sizlerle sürekli beraber etkileşimde olmak bizi de çok mutlu ediyor. Umarım video birilerine faydalı olabilmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Beni desteklemek isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. Sonraki rehber ve oynanış videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.